Buraniye Belediyesi'nin her sene geleneksel olarak düzenlediği Aşure Hayrı Belediye Hizmet Binası önünde yapıldı. Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler, birlik, beraberlik duygularını yoğun olarak yaşadığımız bu ayda Aşure Hayrımızı yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz dedi. Buraniye Belediyesi tarafından Muharrem ayı dolayısıyla her sene düzenlenen Aşure Hayrı bu sene de gerçekleştirildi. Buraniye Belediye Başkanı Ali Kemal Devecilerin de katılarak bizzat ikram ettiği hayırda 4 bin kişilik aşure dağıtıldı. Buraniye Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından belediye aşevinde hazırlanan aşureler, Muharrem ayı nedeniyle belediye hizmet binası önünde 3 ayrı noktada vatandaşlara dağıtıldı. Buraniye Belediye Başkanı Ali Kemal Devecilerle birlikte Başkan Yardımcısı Murat Yazgan ve belediye meclis üyelerinin öncülüğünde 4 bin kase aşure dağıtımı yapıldı. Ayırda konuşan Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler, Burhaniye Belediyesi olarak birlik, beraberlik duygularını yoğun olarak yaşadığımız bu ayda Aşure hayrımızı yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz dedi.